Evet, herkese merhabalar. Bugün sizlere Damızlık Kızın Öyküsü'nden bahsedeceğim. Kitabımız 1984 yılında yayımlanmış feminist bir distopya. Kurgu Amerika'da gerçekleşiyor. Bir gün birdenbire Gilead diye bir yönetim şekli var ve darbe yapıp yönetime el koyuyor. İşte Amerika Birleşik Devletleri'nin başkanı öldürülüyor ve bu askeri yönetim başa geliyor. Askeri yönetim de teokrasi olarak başa geliyor. Yani dine dayalı bir yönetim şekli var. Bu yönetim şeklinde yine hiyerarşi var ve komutanlar üst grupta. En üst kademede komutanların ütopyası aslında bu kitap. Ve en üst yönetimde komutanlar yer alıyor. Ve burada kadınların hakları tamamen ellerinden alınmış. Kadınların hiçbir hakları yok. Bütün erkeklerin egemenliğinde olan bir yönetim şekli. Bunu da işte İncil'e dayandırdıklarını söylüyorlar. Kendilerine Yakup'un oğulları da diyorlar aynı zamanda. Ve birdenbire tamamen tüm devlet yönetimi tamamen değişiyor. Savaş sonrasından çıkıldığı için radyasyondan dolayı kimyasal atıklar var. Ülkenin genelinde bir kısırlık var ve doğurganlık tamamen azalmış. Ve bunlar da nüfusun azalacağından dolayı korktukları için ve saf bir ırkla meydana getirmek istedikleri için şöyle bir çare bulmuşlar kendilerine. Bayanları ayırıyorlar, kendi aralarında beşe ayırıyorlar. En üst kademede tabii ki komutanların kadınları var, karıları var. Bunlar mavi giyiyorlar. Ayrıca kadınların kıyafetleri de ayrılmış. Komutanların eşleri mavi giyiyorlar ve onlar evli. Bir alt kademede evli olan ama işte komutanın eşi olmayan bir alt sınıftaki insanlar var. Onun altında martalar var, hizmetçi dediklerimiz. Onlar da yeşil giyiyorlar. Ve damızlık kızlar dediğimiz bizim sadece komutanlara doğum için hazırlanmış, ayarlanmış ve sadece görevleri doğurganlık ve üreme olan bir grup yapmışlar. Onda da sadece işte sağlıklı çocuklar doğurabilen, doğurduğu çocuklar da ölmeyen kadınları oraya ayrılmışlar ve o bir grup, o grupta kırmızı giymek zorunda. Eldivenlerine varıncaya kadar kırmızı. Sadece böyle kafalarının önünde huni gibi beyaz bir şey var, sağa solu göremesinler diye. Bir de teyzeler var. Bu damızlık kızları eğiten, onlara işte yön veren, beyinlerini yıkayan, onlara fiziksel, psikolojik şiddet gösteren teyzelerimiz var. Bunlar yaşlılardan oluşuyor. Bunlar da siyah giyiyorlar. Böyle rahibeler gibi beyaz kafalarına örtü takıyorlar. Bir de hiç evlenmemiş olanlar var. Daha böyle küçük olanlar. Onlar da beyaz giyiniyorlar. Yani insanları burada giysilerinden anlayabiliyorsunuz. Yine burada da bir hiyerarşi var ve bir üst gruba çıkmak yok. Gerçekten kitabı okuduğunuz andan itibaren böyle bir kabusun içindesiniz. An ve an böyle bütün aşamaları Tek tek yazar o kadar güzel anlatmış ki betimlemelerini. Şimdi ne olacak? Ya benim başıma gelseydi? Böyle gerçekten inanamıyorsunuz. Okudukça böyle bir dehşete kapılıyorsunuz. O duvarları böyle kazıyıp aşmak istiyorsunuz oradan. Gerçekten okuması aslında çok zor bir kitaptı benim için. Yani anlatım dili çok kolaydı ama kitapta yaşatılanlar, yaşadığınız bir bayan olarak onları okumanız gerçekten zor. Zorlanıyorsunuz. Öncelikle hani bunu belirtmek isterim. Bu kitabın aynı zamanda dizisi ve filmleri de çekilmiş ama galiba duyduğum kadarıyla sonu aynı değilmiş. Ben dizisini izlemedim ama sadece kitabını okudum. Onun için bilmiyorum. Filmini de izlemedim. Ama aynı zamanda balesi bile yapılmış. Öyle söyleniyor. Çok sağlam da oyuncular oynamış aynı zamanda. Şimdi kitapta bir gün kitapta Fred'inki diye bahsedilen aslında damızlık kızların hiçbirinin ismi yok. Hep Fred'inki, işte James'inki, böyle isimler var. Yani komutanın ismi neyse of işte Fred, Fred'inki deniliyor ve asla biz ismini öğrenemiyoruz. Kitabın sonlarına doğru ben anlıyorum ki June diye bir karakter var. Galiba diyorum Fred'inki June olabilir. Hatta yazarı soruyorlar. Ya diyorlar işte Fred'inki, Fred'inki diyorsunuz ama o acaba June olabilir mi? Yazar da evet ya olabilir, neden olmasın, en yakın karakter o falan diye düşünüyor. Ben bunu kitabın sonlarına doğru anlamıştım onun June olduğunu. Şimdi kitapta bayanların isimleri bile yok. İşte erkeklerin isimleriyle işte onunki bununki diye bahsediliyor. Fred'inki bir gün işe gidiyor. Çalışan, böyle parasını kazanan, ayaklarının üzerinde duran bir bayan. Aynen bizim gibi normal bir hayatı var kadıncağızın. İşe gidiyor. Önce markete gidiyor, kredi kartı geçmiyor. Sonra işe gidiyor, işten atıldığını öğreniyor. Kadınların, ülkedeki bütün kadınların kartları tamamen kapatılmış, banka hesapları tamamen kocalarına, kocaları yoksa akrabalarına geçirilmiş, erkeklerin himayesine verilmiş ve eğer kadınlar evli değilse o diğer gruba ayrılıyorlar. Mesela kadın 2 ya da 3. evliliği ise o evliliklerin hiçbiri sayılmıyor. Direkt 1. evliliği sayılıyor. Herkes ilk evliliği sayılıyor. Neymiş işte İncil'de boşanma yokmuş Hristiyanlıkta. Onun için herkesin ilk evliliği geçerliymiş. Diyelim ki ilk evliliğinizden çocuğunuz olmadı. İkinci evliliğinizden, üçüncü evliliğinizden oldu. O çocukların hepsi zina ürünü mahsul olarak sayılıyor ve o çocuklar alınıp devlet tarafından yetiştiriliyor. Yani size verilmiyor çocuklar. Gerçekten çok böyle tüyler ürpertici bir kitap okurken böyle daha ne olabilir acaba, hani şimdi ne olacak falan diye düşünüyorsunuz. Şimdi damızlık kızlara şu şekilde muamele yapılıyor. Komutanların eşleri, doğurgan olmayan eşlerine bu damızlık kızlar bir seremoni adına seremoni verilen bir ayin düzenleniyor. Bu damızlık kızların her ay belirli dönemlerde doğurgan olduğu zamanlar hesaplanıyor ve her hafta bir seremoni düzenleniyor. Ve bu komutanlar damızlık kızlara tecavüz ediyorlar. Evet, resmen tecavüz. Adını ayin diyorlar, seremoni diyorlar ama hatta bu komutanların eşleri de bayanları kollarından tutuyor ve buna göz yumuyorlar.
Göz yummama ya da itiraz etme gibi hakları yok. Eğer öyle olursa kırbaçlanıyorlar, sağ gözlerinden oluyorlar, parmakları koparılıyorlar, idam ediliyorlar. Yani bir duvar var, böyle sürekli orada her hafta sürekli duvarda ölen, asılan birileri. Bakıyorsunuz gene ne yapmış, yani neresi kesilmiş, hangi işkenceye maruz kalarak asıldığından anlıyorsunuz ne olduğunu. Böyle gözler var sürekli, sivil polisler. Kimin polis olduğu, kimin gözcü olduğu belli değil. Her an gammazlanabilirsiniz. Böyle her an gerçekten çok ağır cezalara çarptırılabilirsiniz. Ağır cezada şöyle, mesela yönetime laf mı söylediniz ya da söylenilenleri yapmadınız mı? Koloniler adılan, koloni olan bir yer var ve oraya götürülüyorsunuz. Orada o kimyasal atıkları temizliyorsunuz ve zaten çok kısa süre içinde de ölüyorsunuz. Yani ne yapsanız öleceksiniz. Yani insan ölmemek için gerçekten o yaşadıklarına bir süre sonra ses çıkarmıyor. Hatta bir süre sonra o yaşadıklarını normalleştiriyorlar da. İşte bizim Fred'inki çok normal bir kadınken bir süre sonra bu eğitim merkezlerinde, teyzelerin eğitim verdiği yerlerde, damızlık kızlara eğitim verilen yerlerde böyle çember şeklinde oturuyorlar ve konuşmalar yapılıyor. Teyzeler onların beyinlerini yıkıyorlar. İşte tecavüzün nedenlerini anlatıyorlar. İşte size tecavüz edilmişti zamanında ama hep sizin yüzünüzden. İşte siz açık giydiniz, erkekleri tahrik ettiniz. Tecavüz edildi ama işte gelin bunun nedenini bir konuşalım deyip hep böyle bayanları suçluyorlar. Ve bir süre sonra bayanlar hakikaten de buna inanıyorlar. Evet ya diyorlar, biz böyle yaptık. Yani elektrikli böyle sopalar, joplar var. Onlarla elektrik veriliyor. Zorla bunlar tecavüz gören kadınlar kendilerinden dolayı, kendi suçlarından dolayı tecavüze uğradıklarını resmen diğer bayanlara anlatıyorlar. Resmen bir beyin yıkama yöntemi aslında. Hatta bir gün oturuyorlar böyle yine anlatıyor herkes olanları ve böyle bir kapalı tellerle çevrili yine bir duvar bir yer. Bizim Fred'inki görüyor, karşıdan turistler var, böyle çiftler halinde geziyor. Ya diyor, bu kadın nasıl giymiş diyor, açık her yeri et yığını. Yani onu bile yadırgıyor ve gerçekten ona çok günah geliyor. Yani gerçekten bir süre sonra ne kadar beyinlerin yıkandığını da anlayabiliyoruz. Kur'an yani pardon, İncil okumak yasak. Kutsal kitap işte İncil'e göre davranıyorlar. İncil okumak kesinlikle yasak. İncil'i kimsenin de okuması yasak. Yani bu zaten bütün distopyalarda bir kitapların yasak olması, okumanın yasak olmasına gerçekten ben böyle <laughs> sinir oluyorum biraz ama inşallah böyle bir durum olmaz ileriki zamanlarda. Ve okumak yasak. Kesinlikle kimse okuyamıyor. Okur yazar olmak yasak. Hiçbir şey okuyamıyorsunuz. Yazı ortadan kaldırılmış. Mesela şeyler var ya, marketlerin levhaları. Onda mesela işte bal mı satıyor, arı resmi var. Et mi satıyor, inek resmi var. Yani yazıların hiçbiri yok. Etiketler yok. Parayı ortadan, tedavülden kaldırmışlar. Böyle karneler var. Onları kullanıyorlar. Gerçekten çok farklı bir Teokrasi yönetimi, Gilead yönetimi çok katı ve sert. Aynı zamanda hani şimdi ben kadınlar için söylüyorum, tamam kadınlara da çok sert kurallar getirmiş. Aynı keza erkeklere de öyle. İşte sen erkeksin, ağlayamazsın, sen şunu yapmak zorundasın, sen bunu yapmak zorundasın. Tamamen en üst kademede komutanların herkese emirler yağdırdığı, tamamen komutanların ütopyası olan bir dünya burası. Yani başka ne anlatabilirim? Yani gerçekten daha kitabın ilk başından itibaren işte bizim Fred'inki eşiyle ve çocuğuyla birlikte bu olanı öğreniyorlar ve kaçmaya çalışıyorlar ama kaçamıyorlar. O kaçmadan önce bir tane kedileri var. Fred'inkinin kocası o kediyi öldürmek zorunda kalıyor ki hani kimse kaçtıklarını anlamasın. Yani o daha kitabın ilk başındaki sahnelerden itibaren böyle gerçekten tüyleriniz ürperiyor. Ya kitap gerçekten güzel ama gerçekten çok zorluyor sizi okurken. Yazarın bir röportajını izlemiştim. Şöyle söylüyorlar, yani bu kitap hakkında ne düşünüyorsunuz diye konuşuyorlar. Ben bu kitapta bugüne kadar yaşanmamış, olmamış ya da olmayacak herhangi bir teknoloji ya da olayın hiçbirini yazmadım diyor. Gerçekten günümüze baktığımız zaman hele hele ki Türkiye'nin şu döneminde her gün bir kadının öldürüldüğü, bir vahşeti duyduğumuz dönemlerde kadınların yani şey diyorsunuz, Allah'ım hani bu benim başıma gelirse ne yaparım, ne olur? Kendinizi o damızlık kızların yerine koyuyorsunuz ya da işte martıların yerine koyuyorsunuz. Gerçekten çok zor bir durum. Yani kitabın sonunda tam böyle bitmemiş gibi aslında. Yani daha gerisi gelecekmiş, bir şeyler okuyacakmış gibi ama gerisi yok kitabın. Tam böyle bitmemiş, muallakta kalıyor. Onu söyleyebilirim. Kitap gerçekten güzeldi, beğendim. Değişik bir distopya olmuş. Herkese de tavsiye ederim. Özellikle bayanların kesinlikle okuması gerekiyor. Hani yarın ne olacağımız belli değil. Yani bunlar başımıza, yani dünyanın çeşitli yerlerinde, çeşitli zaman dilimlerinde zaten bunlar hep yaşanmış. Bizim de yaşayıp yaşamayacağımızı ölmeden bilmiyoruz. İnşallah bunları yaşamak zorunda hiçbirimiz kalmayız. Tüm bayanlar adına söylüyorum bunu. İnşallah böyle zamanlar yaşamak zorunda kalmayız. Kitap hakkında söyleyeceklerim bu kadar. <laughs> Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.